Herkese merhaba, ben Akgün. iki bin on altıdan bu yana YouTube'da hem kişisel youtube kanallarım olarak hem arka tarafta global suratımı göstermediğim YouTube kanallarım olarak iki alanda faaliyet gösteriyorum. Şu ana kadar iki bin on altıdan bugüne gelene kadar iki yüzden fazla kurumsal marka ile işbirliği yaptım. Onlarca kanalın yöneticiliğini yaptım. Türkiye'de gördüğünüz birçok sanatçının ve ünlünün YouTube kanallarındaki danışmanlığını yaptım ve son dört aydır da internet üzerinden sermayesiz bir şekilde pasif gelir üretmek isteyen bütün öğrencilerime YouTube'da yapay zeka ile beraber içerik üretimi eğitimi veriyorum. iki bin yirmi dört yılında teknolojinin gelişmesiyle beraber en iyi fırsat olarak gördüğüm yapay zeka ile içerik üretimini şu anda öyle bir noktada size sunuyorum ki bana göre dünyadaki en iyi eğitim programı. Çünkü sıfırdan, yani hiçbir bilgisi olmayan bir kişi bile bu eğitimle beraber ilk modülde alacağı eğitim tamamen başlangıç noktasında temel bilgileri öğrenmek. İkinci modül, ikinci haftaya geçtiklerinde sıfırdan araştırma, YouTube'da içerik üretimi araştırması, konsept bulması, niş araştırmaları, yurt dışından kanal araştırmaları ve sadece örnekleri değil, sıfırdan ben balık tutmayı da gösteriyorum size burada. Üçüncü haftaya geçtikten sonra üretim konusunda yapay zeka programlarını kullanmayı bilmiyor musunuz? Hiç problem değil. Orada hepsini öğreneceksiniz. Montaj programları hepsini öğreneceksiniz. Veya içerik üretimiyle alakalı takıldığınız herhangi bir nokta varsa direkt bizimle birebir destekten yardım alabileceksiniz. Bir yandan istediğiniz şekilde konsept bulamadınız. Zaten halihazırda ekibimiz sürekli güncel konseptleri aradığı için aylık olarak size güncel konsept bilgilendirmesi yaparak sizin sürekli YouTube'da yeni kalmanızı sağlayacağız. Son modüle geçtiğinizde ise artık bir YouTube kanalı tutmuş ve onun para kazanma modelleri nasıl olmalı? Affiliate marketingten sponsor bulmasına kadar her anlamda sizi desteklediğimiz, aynı zamanda öğrettiğimiz bir eğitim sistemiyle karşınızdayım. Bu dediğim gibi sadece benim altı yedi yıllık YouTube geçmişim değil. Şu anda güncel olarak dünyadaki en iyi YouTube otomasyoncuları veya yapay zeka otomasyoncularından da aldığımız referanslarla buraya koyduğumuz bir eğitim. İçeriye girdiğiniz andan itibaren sizi bekleyen hızlı, sert bir süreç olacak. Ama dediğim gibi hiçbir başarıya giden yol kolay değildir. iki bin yirmi dört artık kaçırmamanız gereken bir fırsatı size getirmiş oluyor. Bu da yapay zeka olduğunu düşünüyorum. Umarım bu eğitim, geçen eğitimimde de söylemiştim, bir kişinin hayatını değiştirir. Umarım bu eğitim, bu eğitim alan her kişinin hayatını değiştirir diyorum. Hazırsanız başlayabiliriz.